iki bin on altı yılı hem ülkemiz Türkiye için hem de dünya için çok farklı bir yıldı. Hani olağanüstü olaylar ve gelişmelerin olduğu bir yıl da diyebiliriz iki bin on altı yılının adına. Ülkemizde yani Türkiye'de FETÖ'nün o hain darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Ancak boyun eğmedik ve milletçe bir diriliş destanı yazarak hainleri püskürttük. Dünyada ise küresel sistemi sarsan seçimlere şahit olduk. Önce Birleşik Krallık yani İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla ilgili bir referandum düzenledi ve İngiliz vatandaşlarının çoğu da Avrupa Birliği'nden ayrılma yönünde tercih yaptı. Yani İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan büyük dünya düzeni için bir sınavdı bu İngiltere'de yaşananlar. Ardından Amerika'daki başkanlık seçimleri ikinci bir şok yaşattı dünyaya. Çeşitli sebepleri vardı bunun. Bir tanesi alışılmışın dışında bir aday profili çizen ve popülist söylemleriyle dikkat çeken Donald Trump sürpriz sayılabilecek bir şekilde seçimi kazanarak Amerika'nın başkanlık koltuğuna oturdu. Özellikle bu iki seçim, yani İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması ve Amerika'nın başına Trump'ın gelmesi dünyanın yeni bir döneme girdiğinin de habercisiydi. Ve bu yeni dönemde hayatımıza yeni bir kavram girdi. İngilizcesi post-truth galiba. Yani Türkçesi hakikat ötesi. Bu kavram o kadar tuttu ki Oxford Ansiklopedisi tarafından iki bin on altı yılının sözü seçildi bu. İçerisinde bulunduğumuz döneme de hakikat ötesi çağ denilmeye başlandı. Peki nedir bu hakikat ötesi? Sözlük karşılığı tam olarak şu: kişisel görüşlerin ve duyguların kamuoyunun belirlenmesinde nesnel gerçeklerden daha belirleyici olması durumunu ifade ediyor. Anladım bir şey? Yok. Onun için biraz daha basitleştirerek söyleyelim. Yalanların süslenip püslenip gerçekmiş gibi sunulduğu ve gerçeklerden daha fazla kabul görmesi demek aslında. Yani yalan veyahut da da çarpıtılan bilgiler medya veyahut da da sosyal medya aracılığıyla normalleştirilerek kitlelerin hakikat yerine hani ihtiyaç hissettikleri, duymaktan hoşnut oldukları kurgusal gerçekliklere dönüştürülüyor. Yani insanlar da hakikati aramak yerine önüne gelen ham bilgiyi böyle sorgusuz, sualsiz kabul etmesi demek. Anlaşılmış mıdır? Böyle biraz teknik terimler var ama neyse idare edin. Yani böyle teorik olarak anlatınca ne demek istediğim tam algılanmamış olabilir. Ama şimdi vereceğim örneklerle herkesin kafasındaki taşlar oturacak. Çünkü ülkemizde tam da hakikat ötesi kavramını birebir karşılayan bir durumla karşı karşıyayız. Özellikle de bu son dönemde. Bakın anlatayım size. Ekşi Sözlük'te işte geceye Z kuşağının bilmediği bir bilgi bırak başlığıyla bir gönderi açılmış. Biri de çıkıp doksan yılındaki Türkiye'yi böyle öve öve bitiremediği bir şeyler karalamış. İşte elektrik faturaları iki ayda bir gelirmiş ve çok ucuzmuş.
İşte vatandaşlar Sümerbank'tan işte böyle türlü türlü kıyafetleri çok uygun fiyata alırmış. Sebze, meyve, süt, işte bu ürünler acayip ucuzmuş. Kimse Cumhurbaşkanına hakaretten hapis yatmıyormuş. En önemlisi de şu: alkollü içeceklerin fiyatları meyve sularının fiyatlarına çok yakınmış. Yani o kadar ucuzmuş. Bir de televizyonda her şey sansürlenmezmiş. Hani böyle her tarafı açık saçık olan dansözler bile T R T kanalında dans edermiş, program yaparmış. Yani bu paylaşımda diyor ki özetle şimdikinden bin kat daha modern ve medeni şartlarda yaşayan bir toplummuşuz doksanlı yıllarda. Çok beğenilmiş bu gönderi. Acayip. Paylaşan paylaşana. Hemen ekran görüntüsünü almışlar. İşte sosyal medya mecralarında böyle elden ele paylaşılıyor. Eski Türkiye böyle güzeldi. İşte doksanlar işte şöyle güzeldi. Böyle aslı astarı olmayan mesajlar paylaşılıyor. Lan şimdi bunları okuyunca şöyle bir durdum, düşündüm. Yani bir yazılanlara baktım. Bir de doksanlı yıllarda benim yaşadıklarıma kafamda ölçtüm, biçtim, tarttım. Bunların doksanlarda anlattığı ülkeyle benim doksanlarda yaşadığım ülke arasında acayip bir fark var. Yani bir türlü uyuşmuyor. Lan bunları nasıl yazıyorlar dedim. Ama sonra anladım ki hani doksanlarda içki çok ucuzmuş ya, işte bir meyve suyu fiyatıyla aynıymış. Bunlar da rahat rahat içebiliyorlarmış o yıllarda demek ki. Ve doksanlarda da demek ki bunlar ayık değilmiş. Hep çakır keyif, hep sarhoş kafayla yaşamışlar ki o doksanların Türkiye'sini gerçekleri çok algılayamamışlar. Eee kafa güzel olunca her şey de güzel oluyor değil mi? Öyle geliyor demek ki bunlara. Neyse işin şakasını bir kenara bırakırsak anladım ki bunlar tam da hakikat ötesi çağ kavramına uygun şekilde o doksanlı yılları böyle güllük gülistanlık anlatıp yeni nesli kandırma peşindeler. Hani yalanı allayıp pullayıp yayarak gerçeğin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Z kuşağı dedikleri bu yeni nesil gençlerimiz nasıl olsa bilmiyor ya bu günleri. Onun için gençleri uyutma peşindeler. O yüzden de o yıllarda yani doksanlarda gençliğinin baharını yaşayan birisi olarak bu konu üzerine birkaç kelam edip o yaşadığımız gerçek doksanları anlatmayı kendime bir borç olarak gördüm. Onun için de hemen borcu ödüyorum. Anlatayım size o doksanların gerçek Türkiye'sini. Birileri hakikat ötesi üzerine yoğunlaşırken biz hakikatin peşinde koşmaya devam edeceğiz. Peki amacımız ne? Geleceğimizi emanet edeceğimiz o gençlerimize, hani birileri Z kuşağı diyor ya, biz onlara vav kuşağı diyoruz, teknoloji kuşağı diyoruz o gençlere. İşte o gençlerimizi kandırmasınlar. Hemen başlayalım. Alın size o doksanlardaki gerçek Türkiye. Hatta nereden başlayalım biliyor musunuz? İnsanların belki de en çok muzdarip olduğu bir konudan başlayalım. Hastaneler. Evet, o dönemlerde şimdiki gibi öyle beş yıldızlı otel tadında hastaneler yoktu. Ama biz hastanelerin böyle hani binalarında, konforlarında falan değildik zaten. İnsani şartlar altında bir tedavi görmek istiyorduk sadece. Ama ne gezer? Hakikaten Türkiye'deki bütün hastanelerin durumu içler acısıydı. Tedavi olmak için daha Gün aymadan sıraya girmen gerekiyordu. Ve saatler süren beklemenin ardından da eğer şansın yaver giderse, hani yer kalırsa akşama doğru böyle bir doktora görünür çıkardın. Ama çoğunlukla da yer kalmadığı için aynı döngüyü ertesi günü, sonraki günlerde de devamlı tekrar ederdin. Yani tedavi olacağım derken hastane kuyruklarında perişan olabiliyordun. Diyelim ki uzun uğraşlar sonucu hani sıra buldun ve doktora da muayene oldun. Bu sefer ilaç macerası başlıyor. doksanlı yıllarda doktorlar o kadar misafirperverdi ki ilaç yazmak için seni özel muayenehanesine davet ederdi. Hani teşhis devletin hastanesinde, tedavi doktorun özel muayenehanesinde. Çünkü orada para vereceksin. Anladın? Eğer S S K'lıysan şimdiki gibi öyle her istediğin eczaneden falan ilaç alamıyordun. Bir kuyruk çilesi de ilaç için çekiyordun. Eğer varsa hastanenin içerisinde yer alan bir eczane, oradan alacaksın ilaçlarını. Kalmadıysa ya bekleyeceksin ya da cebinden parayı basıp gidip eczaneden o ilacı özel olarak ve gerçek fiyatında alacaksın. Eğer hastalığın hani böyle bir birkaç tane hap, bir iki şişe şurupla geçecek bir durumsa çok şanslısın. Ama yok, eğer tahlildi, işte röntgendi, ameliyat falan gerekiyorsa geçmiş olsun. Bir röntgen için yedi sekiz ay sonraya gün bulursan ne ala mualla. E onun yanında ambulans ücretleri vatandaşa fatura ediliyordu. Bir de ne vardı biliyor musunuz? Bıçak parası diye bir şey vardı. Şimdi bıçak parası deyince bu bizim bu gençlerin aklına gelen MasterChef'teki o kaliteli bıçakların fiyatı olabilir. Ama yaşı otuzun üzerinde olanlar ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorlar. Gayet iyi biliyorlar. Devlet hastanesinde çalışıp vatandaşı tedavi etmek için devletten maaş alan doktor ameliyat yapmak için üstüne bir de bıçak parası adıyla ekstradan bir para istiyordu. Ve bu para da öyle hani el altından gizli alınan bir şey falan değildi ha. Herkesin bildiği, kabullendiği ve normal karşıladığı bir saçmalıktı o doksanlı yıllarda. Ve bunun yanında hastaneler de gelen hastalarını çok acayip severlerdi. Çünkü eğer tedavinin parasını ödeyemezsen seni bir süre daha misafir ederlerdi o beyaz renkli odalarda. İnsanlar rehin alınan bebeklerini veyahut da vefat eden yakınlarının cenazelerini kurtarabilmek için varını yoğunu ortaya koyardı. Öyle şimdiki gibi tek yataklı odalar falan da yoktu hastanelerde. Böyle askeri kışla gibi koğuş sistemi vardı. Doldururlardı bir odanın içerisine on beş yirmi tane hastayı. Bir de bunların refakatçıları, bir odada otuz kişi. Orada da şifa bulabilirsen bulursun artık. Yine bir başka durum. Diyelim ki çalıştığın şehirde değil de bir başka şehirde hastanede tedavi olursan orada da senet imzalıyorsun. Veyahut da kurumdan sevk almadan doktora gidemiyordun. Eğer gidersen yine senet geliyordu önüne. Hani şu kafamıza taktığımız, ayaklarımıza giydiğimiz galoşlar var ya, hani o lastikli naylonlar. Onlar dahi parayla satılırdı hastanelerde. Ziyaretçiler para ödeyip fiş alır, öyle gider yakınlarını ziyaret ederlerdi. Onun için şimdi böyle son teknoloji hastanelerde insani bir şekilde tedavi olan gençler için bu anlattıklarımız böyle bir ütopya gibi gelebilir. Onun için kendilerinin de en çok kullandıkları öğrenci Yurtlarından bahsedeyim biraz. doksanlı yıllarda şimdiki gibi öyle iki üç kişinin kaldığı, işte tuvaletinin, banyosunun içinde olduğu temiz ferah odalar falan yoktu o zaman. sekiz kişi, on iki kişi, on altı kişi bir odayı paylaşıyordun. Tüm yurt ortak tuvalet ve banyoları kullanıyordu. Sıcak su desen zaten günde ancak böyle bir saat falan verilirdi. Yetişip boş yer bulursan yıkanırsın. Yetişemezsen bir sonraki gün şansını deneyeceksin. Öğrenci yurtları o kadar pis, o kadar bakımsız ve o kadar özensizdi ki kışın ortasında kalorifer kazanı bozulursa böyle birkaç hafta bekleyeceksin tamir edilmesini. O zamana kadar da işte kabanını, gocuğunu, montunu giyip öyle uyuyacaksın. Çünkü donmamak için başka bir çaren yok. Bunun yanında yine öğrenciler ihtiyaçları olan kitapları da öyle her daim alamazlardı. Çünkü kitaplara eşek yüküyle para ödenirdi doksanlarda. Birçok arkadaş paralarını biriktirip ikinci el bir kitap alıp onu ortak kullanıyorlardı. Şimdi, şimdi okula başladıklarında öğrencilerin sıralarının üstünde kitaplar hazır bekliyor. Onun için bugün o hazır kitapların masasında gören çocuklarımız, gençlerimiz doksanlı yılları bir türlü anlayamıyorlar. Yine bir başka konu. Günümüz Türkiye'sinde özgür olmadığını, hani her daim baskı hissettiğini ifade edenler var ya, heh, siz o durumu bir de doksanlı yıllardaki öğrencilere sorun bakayım. Başörtülü kızlar üniversiteye girebilmek için neler çekti o yıllarda? Yerlerde mi sürüklenmedi? İkna odalarında o psikolojik işkenceye mi maruz kalmadı? Bundan on yıl öncesine kadar hayatımızda eşarp üstü peruk diye bir garabet vardı. Ve o eşarp üstü peruklar da doksanlı yılların eseriydi. Büyük çoğunluğunun Müslüman olduğu bir ülkede İslami bir hayat tarzını benimseyenler fişleniyordu o yıllarda. Namazında niyazında olan, dindar bir hayat yaşayanlara yapılmadık eziyet kalmamıştı. Yahu bu ülkede devlet kendi vatandaşına karşı cadı avı uyguluyordu. Subaylar, astsubaylar sırf eşi, annesi başörtülü diye veya namaz kılıyor diye ordudan atılıyordu. Öğretmenler her gün müfettişlerle terbiye ediliyordu. Tabii bir de bunun yanında sürekli faili meçhul cinayetler işleniyordu. Ve bu faili meçhul cinayetlerin faturası da her daim Müslümanlara, dindarlara kesiliyordu. Televizyonlara çıkarılan o sahte şeyhler, o sahte dindar kadınlar üzerinden mütedeyyin yaşayan vatandaşlar aşağılanıyor ve dalga geçiliyordu o doksanlı yıllarda. Diyelim ki böyle kötü şartlar altında öğrenciliğini tamamlayıp öğretmen oldun. Bu sefer farklı bir macera başlıyor. Mesela diyelim ki görev yerin Güneydoğu'da bir şehirde çıktı. E nasıl gideceksin o şehire? Çünkü bugün güzellemeler yapılan o doksanlı yıllarda öğretmenler P K K terör örgütünün bir numaralı hedefiydi. Çünkü Güneydoğu'daki o Kürt vatandaşlarımızın çocuklarının eğitim alıp kendilerini geliştirip uyanmasını istemiyordu teröristler. Onun için de öğretmenleri kaçırıyorlardı veyahut da da şehit ediyorlardı.
Bölgeye gidilen otobüslerin önünün kesilip yakılması, öğretmenlerin, doktorların kaçırılıp öldürülmesi doksanlar Türkiye'si için sıradan bir olaydı dostlar. Onları korumak için otobüsler belli noktalara gelince koridorlara böyle askerler dizilip teröristlerin dikkatinin askerlerin üzerine çekilmesi sağlanıyordu. Yani dostlar, o öğretmenleri korumak için aynı yaştaki ana kuzuları öne sürülüyordu sizin anlayacağınız. Bu yüzden adına becaiş denilen bir sistem vardı doksanlı yıllarda. Becaiş. Anlamı ne biliyor musunuz? Aynı görevi yapan iki devlet görevlisinin anlaşarak bulundukları kenti karşılıklı olarak değiştirmeleri. Yani Güneydoğu'ya gitmek istemeyen yeni mezun bir öğretmen birkaç maaş karşılığında batıya tayini çıkanlarla yer değiştiriyordu. Böyleydi doksanların Türkiye'si. Ha bu arada hazır maaş demişken o konuya da değinelim. Şimdi devlet memuru olabilmek için her sene binlerce, yüz binlerce insan sınavlara falan giriyor ya. doksanlı yıllarda memurluğun yüzüne kimse bakmıyordu. Birisi memur görünce ay canım Allah kurtarsın seni böyle denirdi. Çünkü devlet memuruna insani bir ücret ödeyemiyordu. Mesela öğretmenler aldıkları maaştan birikim yapmayı, işte ev araba almayı koyun bir kenara, kıt kanaat geçinirlerdi. Ay sonunu zor getirirlerdi. Bakın o doksanlı yıllardaki dizilere, filmlere. Öğretmenler kasa kasa limon satıyorlar pazarda. Bunun yanında birçok devlet memuru da akşamları çeşitli ek iş yapıyordu. Çünkü öbür türlü geçinemiyorlardı. doksanlı yıllarda paramız değersizdi. Ekonomimiz kırılgandı ve küçüktü o yıllarda. Evet, şu anda Türk lirası biraz değer kaybetti. Özellikle döviz karşısında. Ama doksanlı yıllarda T L'nin hiçbir karşılığı yoktu. Ekonomimiz dersen pamuk ipliğine bağlıydı. Bir deprem ülke ekonomisini çökertiyordu. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye'de bir deprem oldu. Ve o depremden sonra I M F'ten gelen yardım paraları işçi ve memur maaşlarını ödemek için kullanıldı. O kadar vahim bir haldeydik. Şimdiki gibi deprem olunca devlet bütün kurumlarıyla anında afet bölgesine falan da koşmazdı. O doksanlı yıllarda bu milletin başına bir şey gelirse ara ki bulasın devleti. E bakıyorsun Kızılay, Kızılay'ın depolarındaki bütün çadırlar hepsi çürük ve afet bölgesindeki insanlara Kızılay bir tas çorba dahi veremiyordu. Yani doksanlı yıllarda vatandaş kaderine terk edilmişti. Şunu söyleyeyim, bu anlattıklarımın eksiği var, fazlası yok. Aslında bıraksanız saatlerce anlatırım. Onun için her şeyi anlatmaya kalksak liste uzar gider ve bu videonun süresi de bir buçuk iki saati bulur. Bugün birilerinin o doksanlı yılları övmesinin sebebi ülkenin çok iyi durumda olması falan değil. Kendilerinin devlet ve toplum nezdinde ayrıcalıklı olmalarıydı. Yani bugün birilerinin özlediği şey o doksanların Türkiye'si falan değil. O doksanların Türkiye'sindeki sahip oldukları imtiyazlar, imkanlar, onları özlemişler. Onun için bakmayın siz o işte eski Türkiye'nin doksanların o karanlık günlerinin övgüsünü yapanlara. Hadi sizi zaman makinesine koyup doksanlara gönderelim deseniz içlerinden hiçbir tanesi gitmek istemez. Hele bugün öyle her şeyden şikayet eden gençleri alıp da o doksanlardaki Türkiye'ye koysanız bırakın yaşamayı, nefes alamaz hale gelirler. Onun için bütün gençlere tavsiyemiz hakikatin ötesine koşma yerine hakikatin peşine koşmalarıdır. Ha bu videoyu izleyip de birileri çıkıp da yahu kardeşim doksanları gömdükçe gömdün, hiç mi güzel bir şey yoktu o doksanlarda derse olmaz olur mu? Tabii ki vardı. doksanların tek güzel yanı müzikleriydi. O yüzden doksanlardaki yapılan o şarkılar hala hepimizin dilinde. Eğer doksanlardan güzel bir şey arıyorsanız müziklerini dinleyin. Çünkü gerisi tek kelimeyle felaket. Kalın sağlıcakla.